Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pk xd'de devasa bir spoiler geliyor arkadaşlar ve spoilerın içinde çok çok fazla, çok çok uzun sürprizler var. Görünce şok olacaksınız. Ayrıca çok güzel özellikler geliyor. pk xd dünyası tamamen değişiyor arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak? Gelen en büyük güncelleme spoiler bence bu. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba Maya, ne haber ha?
İyi Özgü, bugün ne yapıyoruz?
Bugün <gasps> iki tane yumurta veriyor.
Arkadaşlar bu arada videolara like atmıyorsunuz. Lütfen bir like atın ya. İzliyorsunuz, kaçıyorsunuz. Olur mu böyle? Ha? Eliniz madem sakat, burnunuz da olur. Burnunuz madem sakat, kafanız da olur. Ayak parmağınız olur. Hı.
Çorabım kirlenmiş.
Çeşit çeşit yol var ya. Bir like atıverin.
Aa, bu arada şöyle kolunuzu bir sıyırıp şöyle de yani ekran algılıyor yani.
Hı. Yani olur.
Evet arkadaşlar, şimdi bugün var ya.
Ne?
Bugün var ya.
Ne?
O kadar uzun bir spoiler geldi ki.
Hadi be!
pk xd kurulduğundan beri olan en büyük spoiler bu olabilir.
Vay, ben duydum ki yepyeni özellikler bile geliyor.
Evet ve bizim çok fazla şaşıracağımız bazı bilgiler varmış.
Hadi ya, bana da dediler.
Evet.
Niye şaşıracağız acaba?
O zaman geçelim.
Geçelim ya.
Hadi.
İyi.
Hadi.
Hadi.
Hadi geçiyorum.
Hadi Özgü, hadi geç.
Hadi Allah Allah. Hadi geçtim. Evet arkadaşlar şimdi.
Vay canına.
Evet spoiler.
Gossip Girl'ün tarzı değişmiş. Bu kız güzelleşmiş.
Bu kız pk xd ilk kurulduğundan beri giyindiği 7 yıllık kıyafetlerini çıkarmış.
Vay canına. Demek ki parayı bulmuş Özgü, görüyor musun?
Ama yüz yine aynı yüz.
Olabilir. Çok güzel görünüyor maşallah.
Evet.
Maşallah bu kıza.
Bu arada üzerindekiler yeni.
Vay. Acaba nereden akıllarına geldi Özgü? Pembe bu.
Yok Mayacığım, pembe değil.
Pembe bu.
Yok Mayacığım, bu şey.
Pembe ya.
Neyse. Özgüş TV biliyorum geçen haftadan beri bunu bekliyordunuz ama pazartesi nihayet geldi ve onunla birlikte uzun zamandır beklenen altın dedikodu da geldi.
Evet. Vay canına, bu dedikodu muhteşem.
Ah!
Ne?
Grup kurmuşlar.
Hadi be.
Admin, Sky, Nimda, Maxine ve o Gossip Girl.
E biz?
Biz yokuz mu?
Biz?
Ağzın sulanmaya başlamadan önce benimle gel.
Vay, hadi geldik bakalım.
Gösteri başlıyor. Ne gösterisi?
Ne?
K-pop çıkacak.
K-pop grubu kurmuşlar admin değil.
Evet ve şarkı çıkartacaklar.
Hadi ya.
Sky, Admin ve ben şarkı söylemeye başlayacağız. Ve o akılda kalıcı nakarat her şey yerine oturacak.
Aa. Acaba nasıl şarkıları, çok merak ettim.
<laughs> Şarkının sözleri neydi demiş?
Az önce kazandığımız seyirciyi kaybetmek üzereyiz. Tam o sırada sahneye 3 parlak figür çıkıyor.
Evet. Aa, kim?
Saf altın ve sim gibi parlıyorlar. Şarkı söylemeye, dans etmeye başlıyorlar.
Kim ya? Bir dakika, Blackpink grubu 4 kişi.
Onlar kim?
Bu 3 kişilik grup kim?
Ben biliyorum. Şu anda benim nesil tarafından değil ama beni izleyen kitlenin çok fazla takip ettiği animasyon film.
Ne?
K-pop Hunters gibi bir şeydi. Bakar mısınız?
Vay canına, çok güzel. Özgü, bunlar kim?
Bunlar bir tane animasyon film varmış da şu.
Kim bunlar? Biz niye tanımıyoruz?
Ruby herhalde bu. Ruby mi?
Aa, ne bunların adı?
Öyle bir şey. K-pop.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Biz bunların adını bilmiyoruz. Şimdi bunlar kim?
Arkadaşlar ben sadece şu başrol kızı biliyorum. Bunun da saçları pembe mi neydi öyle bir şey diye hatırlıyorum.
Mavi Özgü, görmüyor musun?
Yok, normal filminde yani.
Detayı fark ettin mi?
Ne dedi?
Pete bak.
Arkada Alice Harikalar Diyarındaki kedi.
Oo. Ya be, her şeyi o kedi diyorsun Özgü.
O valla o. Yo valla o.
Baksana, bu kızın kedisi.
Saçmalama gerizekalı bu kedi.
Arkadaşlar bu grubun kedisi var mı? Yorumlara yazın.
Hayır Maya, bu Alice Harikalar Diyarındaki kedi. Ayrıca
Vay, çok güzel unicorn.
ne kadar zarif.
Çok güzel bir unicorn gerçekten.
Bu da çok güzel. Ya, aa!
Vay.
<gasps> Senden acaba nereden akıllarına geldi?
Ne? Ne?
Uçan kedi mi? Kelebek kedi.
Acaba nereden akıllarına geldi?
Nereden akıllarına geldi? Kelebek kedi yapmışlar resmen.
Gerçekten ya, ben böyle bir şey görmedim.
Hem de gözleri pembe.
Madem bizi alacaksınız, ismimizi de geçirin şuralarda. Maya deyin, Özgüş TV deyin.
Arkadaş.
Yeter artık.
Bu arada ben bu kıyafetlere bayıldım.
Evet, güzelmiş şimdi.
Çok tarz bir şey yani.
Aa bak, iki kız bir erkekten mi oluşuyor bu grup?
Evet.
Hadi ya.
Bilmiyorum ki Maya.
Arkadaşlar bu grubu bir yazı verin, biz tanımıyoruz ya.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu adam burada ne arıyor?
Bu adama ne yapmışlar böyle? Adam gizli gizli onları izliyor. Yazık ya. Aranıza alıverin şu adamı.
Paskalya gelecek. Her şey tavşanlı, bak tavşanlar izliyor.
Aa! Evet. Arkadaşlar Paskalya geliyor. Paskalya en sevdiğim güncellemelerden bir tanesi benim.
Yok ya, benim değil.
Ben seviyorum.
Bir ara hani böyle dünyanın ortasında çiçekler yukarıya doğru gidiyordu ya, o favorimdi.
O da Paskalya değil mi?
Tamam, o Paskalya işte.
Tamam işte.
Tamam, Paskalya güncellemelerinden favorimdi.
İyi tamam.
Ne var Maya?
Devam et Özgür.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Ben ne dedim?
Tamam ben de dedim ya Paskalya'yı seviyorum diye, o güncellemeyi seviyorum dedim.
Ben ne dedim? Sen dedin yok ben Paskalya sevmiyorum.
Hani 2022'deki diyorum işte.
Çiçek fırlıyor bilmem.
Kendi şarkımızı unuttuğumuza inanamıyorum.
Ya.
Bu bizim anımızdı. Ya.
Ya.
Ama dürüst Olmak gerekirse sahne korkusundan daha derin bir his.
Aa, sahneden korkuyorlar.
Arkadaşlar sahne korkusunu yaşayabilmem için bir an önce abone olun ve 1 milyon abone olayım.
Evet arkadaşlar, benim de sahne korkumu yaşayabilmem için lütfen abone olun.
Oo, senin daha iyi var yılların.
Ne yıllarım ya?
<laughs> Bekleyin. Belki siz bize yardım edebilirsiniz.
Aa, aa.
Kayıp notaları bulacağız ve müziği tamamlayacağız.
Ve şarkılarını ortaya çıkaracağız. Çok güzel.
Başka bir grup mu? Asıl soruya gelelim. Kimdi o insanlar?
Kimdi?
Bu üç gizemli figür sahneye çıktığında kalabalık bir anlığına dona kaldı.
Aa.
Öylesine parlak şekilde parlıyorlar ki sanki güneş bile bir K-pop hayranı olup ön sıralarda yer kapmış gibi. <gasps>
Vay canına, çok güzeller.
Bu üçü işte Maya bu.
İşte ama baksana kıza, burada daha böyle ayrıntılı göstermiş, bayağı iyi.
Of. Kahkülüm olmasaydı bu saçı kullanırdım.
Bir dakika, bu sana benziyor.
Aa evet.
Acaba nereden akıllarına geldi?
Bir dakika, bir dakika. Alnı da geniş bunun, bir saniye.
Hem sana hem karakterine benziyor bu.
Kaşları.
Sana benziyor. Arkadaşlar resmen Özgü yapmışlar. Böyle bir şey görmedim.
Benim gözlerim de sarımsı kahverengi.
Fark ettirmemek için de saçını mavi yapmışlar. Bak.
Benim de saçım maviydi.
Bak, toplu saç. Fark ettin mi?
Allah Allah.
Ay be.
Allah Allah. Bir de küpe, bir de tarzına bak. Benim tarzım bu.
Aa, böyle bir şey görmedim. Neyse. Aa bak, bu da senin erkek halin gibi ha.
Saçmalama ben esmer miyim Maya ben?
Vallahi. Hayır bak, böyle senin erkek halin gibi yani. Çok yakışıklı bence. Çok iyi.
<laughs> Ben yakışıklı mıyım Maya?
Ya arkadaşlar bak, erkekler bu karakteri kullansın.
Ayıp oluyor.
Ben erkek olsam kullanırım.
Bence de. Buradan erkek takipçilerimize sesleniyoruz. Bu kıyafeti alın bence.
Evet. Bence de alın.
Kalabalıktan biri üzerinde yıldız olan altın bir sopayı kaldırdı ve aniden altın rengi parladı.
Vay. Aa.
Altın bir sopa.
Aa, altın bir sopa. Sihirli değnek.
Yok Mayacığım, bir şey diyeceğim almayacaktı.
Sihirli değnek işte.
Yok tuvalet pompası mı? Ne sihirli değneği mi?
Altın bir sopa diyor Özgü.
Hani Blackpink'in Light Stick'i var ya, biliyor musun onu?
Yo.
Light Stick.
O ne be?
Çekiç var ya kalpli bir tane Blackpink'in.
Hmm. E?
Gerizekalı. Öyle bir şey yani, K-popçuları desteklemek için takipçileri, hayranları bunlardan alıp kaldırıyorlar.
Sihirli değnek geliyor.
Ne anlatıyorum ben sabahtan beri?
Ha.
Ne anlatıyorum?
Bilmem, dinlemedim ben orasını.
Şarkı sözleri bitince geriye yapılacak tek bir şeyler oluyor.
Ah! Bir şey oluyor, dur.
Dur bekle, oraya bakmayacağız. Yapılacak tek bir şey kalmıştı: dans. Ama işin en çılgın kısmı şu.
Aa! Ha, yeni dans geliyor.
Seyirciler de katıldı. Müzik olmasa bile ritim her birinin içinde canlıydı.
Aha, folklor.
Aa, dur bakayım dur. Blackpink şey mi dansı?
Aa, bir dakika.
Ha? Ne dansı bu? Bakalım arkadaşlar biz şimdi çözeriz. Bir dakika Özgü. Yağmur yağıyor burada.
Ah!
Yağmur yağıyor, yağmur bak. Yağmur yağmur.
Altın tavşan.
Yağmur yağıyor bak bak.
Yağmur ve altın tavşan.
İlk defa PK XD'de yağmur yağıyor.
Kule, apartman. Bu kimin kulesi?
Dans dışında her şeye baktık biz. Yağmur yağıyor.
Aa, yeni apartman geliyor.
Nereye? Yeni apartman. Gördük vallahi bu videoda her şeyi gördük biz. Dans dışında her şeyi fark ettik.
Bakın.
Vallahi yağmur yağıyor.
Durduramıyoruz abi, durdurabilsek.
Evet ya.
Arkadaşlar bakın şurada tavşanı gördünüz.
Dur belki yazıyordur. Paskalya gelecek. PK XD'de ilk defa yağmur yağıyor.
Buraya kule geliyor, kule, kule.
Apartman geliyor.
Hatta okulun yanına bir tane daha bina.
Vay.
Buraya orman geliyor.
Çok güzel olmuş.
Ve yeni apartman. Maki bitki örtüsü yapıyorlar arkadaşlar.
Of. Dünya gelmeden biz gördük dünyayı valla.
Yağmur mu yağıyor?
<gasps>
PK XD'de de yağmur mu var?
Dedim ben sana, ilk ben fark ettim.
Acaba nereden akıllarına geldi?
Gerçekten biz kaç kere, 50 kere yağmur yağdırdık ya.
50 kere dedi ki benim en sevdiğim hava durumu yağmurlu hava. Ben yağmurlu havalara bayıl. Son 2 haftadır <laughs> diyorum ben bunu.
Ve videolarda 50 kere yağmur kullandık. PK XD'de yağmur yağmıyor diye.
Her videomuzda yağmur efekti kullanıyoruz.
Aha. Acaba nereden akıllarına geldi? Oku Özgü.
Bunun ne kadar harika olduğunu tahmin bile edemezsiniz.
Şemsiye. Şemsiye. Nasıl şemsiye bu ya?
Kutu kutu. Yağmurluklar, botlar, mobilyalar, mücevherler, madeni paralar, evcil hayvanlar, şemsiyeler, bir sürü şey çıkıyor.
Oo. Vay canına arkadaşlar.
Yani arkadaşlar buna şey diyebiliriz galiba, bu sürpriz kutu içinde en çok sürpriz barındıran şimdiye kadarki sürpriz kutu olacak.
Ha arkadaşlar o zaman şimdiden bu videoya like atarsanız eğer bu sürpriz kutuyu çekiliş yok kod halinde dağıtalım 10 kişilik.
Hadi lan!
10 kişilik. Eğer çok fazla like gelirse ben like sayısına bakacağım bu videonun.
PK XD'de yağmur yağdığına göre en çok ne yapmayı istiyorsun? Romantik.
Hayır, suda zıplamak istiyorum. Botlarımı giydim, çıp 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 çıp.
Seninle suda zıplayalım.
Evet.
Arkadaşlar bu arada çok romantik bir ortam yağmur.
Çok eğlenceli. Suda zıplayacağız çıp çıp.
Bence daha çok arkadaşlarınla beraber, çok yakınlarına beraber tam yürüyüş yapmalık.
Çamur olacak her yerimiz. <laughs>
Şemsiyelerinizle beraber güzel ara sokaklardan geçerken etrafı izlemek.
Belki yuvarlanırız çamurda. Çok eğlenceli oluyor. Ben denedim. <laughs> Öyle.
Ne diyor?
Ev diyebileceğiniz bir yer.
Aha!
Yağmurdan kurtulduktan sonra sırılsıklam binaya adımımı attım ve ilk düşüncem şu oldu.
Bina!
Her gün parti vermeden bu kadar şık bir yerde nasıl yaşanabilir ki?
Vay bakalım.
Manzara nefes kesici, odalar devasa ve yeni mobilyalar, saf lüks parlak kanepeler, altın kenar Manzara nefes kesici.
Aa, yeni ev geliyor, yeni ev geliyor.
Manzara mı?
O manzarası var.
Odalar... Bir dakika, odalar devasa ve yeni mobilyalar, saf lüks, parlak kanepe.
<gasps>
Bir dakika ya.
Ne?
Bunlar benim beğeniş algım.
Evet ya, doğru.
Bunlar altın kenarlı masalar.
10 kere dedik.
Acaba nerede?
Acaba nereden akıllarına geldi? Ne oku?
Özgüş TV'nin dairesini gördün mü?
Ne yazıyor? Ne? Özgüş TV. Aa! Özgüş TV yazıyor. Seni yazmışlar.
Özgüş TV.
Özgüş TV.
Ünlü oldum.
Aa! Özgü'nün resmini kullanmışlar.
Bir dakika.
Ya biz de o kadar çamur attık.
Bir dakika. Benim evim mi var?
Senin evin mi varmış?
Benim dairemmiş.
Ha, apartmanda senin dairen mi oluyormuşmuş?
Hayır, burası benim evim yani komple.
Hayır, bu apartman
Maya Türkçe çevirisi daire oluyor.
bu senin mi dairenmiş?
Evet, apartmanım yani.
Senin apartman. Ya da biz 100 katlı ev yaptık acaba. Aa, apartmanı mı geliyor? Ama yok, bir dakika dur.
O acaba?
Acaba yanlış mı anladık? Özgüş TV'nin dairesini gördüm. <gasps> Vallahi yazıyor.
Doğru anlamışız.
Arkadaşlar sizce bu yazı ne demek oluyor? Bir yorumlara yazı verin. Apartmanı Özgü'nün mü? Apartmanı Özgü'ye hithafen mi getiriyorlar?
İthafen mi?
Yoksa apartmanda sadece bir daireciyi mi Özgü'ye ayırdılar?
Hayır Mayacığım, bence öyle değil. Özgüş TV'nin dairesini gördün mü diyor. Yani
Benim ismim geçiyor mu? Bak Maya diyor mu?
Yok demiyor.
Ha? Maya'nın dairesi de var diyor mu? Pembe bir daire yaparlar belki.
Şey diyor, durun bir dakika, sanırım burada yalnız değilim diyor. Maya da var.
Aa, ben de varım.
Yani Maya yok yazmamış ama burada yalnız değilim diyor. Yani Özgüş TV'nin olduğu her yerde Maya da var diyor. Yani.
Evet. Ya da başka bir şey mi kastediyor?
Yo yo, bunu diyor Maya.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Biz yanlış mı anladık yoksa doğru mu anladık?
Evet.
Bir yazı verin ya, çok heyecanlandım.
Benim dairem geliyor.
Evet ya. Daireye de bakalım, bir yaklaştır bir daireyi. Of of, apartman bu.
İyi de bu bizim yaptığımız 100 katlı bina.
Evet ya, çok benziyor değil mi?
Aa, neyse benzerlik sadece, benzerlik.
Oradan esinlenmiş olup da bunu getirmiş olabilirler mi?
Yo ya.
Bir bakalım mı? Arkadaşlar bizim yaptığımız, Özgü'nün yaptığı 100 katlı ev vardı arkadaşlar. Bakalım şimdi, hadi gidip oraya 2 dakika bakıverelim.
Hayır Maya ya.
2 dakika bakalım.
Hayır Maya ya.
Arkadaşlar sizce oradan esinlenip bunu Özgü'ye mi yaptılar, getiriyorlar? Yoksa sadece bir tesadüf mü? Hadi gidelim bir.
Gidelim.
Arkadaşlar bakın şimdi buildinglerde. Hadi gir, gir buildinge.
Tamam.
Çabuk çabuk.
Tamam, hemen giriyoruz arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar bizim bu buildingimizi görüp buradan yapmış olabilirler mi? Git git.
Evet.
Git git, 100 katlı ev yazıyor. Bakın arkadaşlar. Aha aşk olsun ya, 0 kişi var. Gitseniz arkadaşlar oraya.
Yayınlamadım ki.
Yayınladık ya Özgü, o yayında be.
Vallahi mı?
Evet, nereden görecekler yayında olmadan zaten.
Yazık ya. Arkadaşlar ve
Bakın arkadaşlar şimdi o bina yok. Ha bakın uzaktan bak. Bakın. Gördünüz mü?
ya bizimkinin de tepesinde püsküller var ya.
Evet ya, çok benziyor. Bunun arkadaşlar bu bizim yaptığımızın daha lüks halini, daha böyle yapılabilir halini yapmışlar değil mi?
Evet.
Bizim oyunda yaptığımız bu kadar oluyor. Bak bak bir odalarına bak.
Evet.
Arkadaşlar biz her katına bir oda yaptık.
Aa.
Biz de apartman gibi yaptık bakın.
Bakın Cadılar Bayramı falan bunlar.
Oo, her katta bir oda var arkadaşlar. Bir odaya gir mesela, herhangi bir odaya.
Bakın.
Gir bakalım.
Şuraya girelim.
Bakalım hangi yere gideceğiz. Bakın arkadaşlar, her katta bir oda var arkadaşlar. Bir yer var. Bakın pizza bölümü mesela. Bizim bundan esinlendiler.
Evet.
Senin ismini kullanmışlar bu sefer, gizli saklı yapmamışlar Özgü. Özgü.
Ne var?
Biz acaba tamamen yanlış mı anladık? Her spoiler'ı gönderdikleri kişinin ismini mi buraya yazıyorlar acaba? Benim spoiler'a ben mi bakayım? Neyse arkadaşlar, biz önden sevinmiş olduk da.
<sighs> Durun bir. Evet. Tam bir salon. Bu evcil hayvanlar da neyin nesi?
<gasps> Yeni petler.
Parlıyorlar hem.
Vay canına.
Aa, Gossip Girl'ün şeyinde buydu işte. Tavşan değilmiş, köpekmiş.
Ha, ama bundan şu eski gelen petler değil mi şunlar?
Hmm.
<gasps> Bak, benim favorim bu.
Hayır, o benim favorim.
Bu parlak olacak kesin.
Ama mavi benim en sevdiğim renk.
Kesin o parlak olacak.
Sen kopyacı mısın?
Değilim de Özgü ama ben...
Sen bana mı özeniyorsun? Mavi benim en sevdiğim renk. Bir de altın desenler. Benim bu resmen.
Ama ilk ben mi?
Bu pet, ben bu pete benziyorum yani. Hayırdır?
Ama ilk ben beğendim onu.
Ha, özentisin yani. Benim en sevdiğim rengi bildiğin için önceden gidip sen kapıyorsun benim kapacağımı bildiğin halde.
Yok.
O zaman ne seçiyorsun Maya'cığım? Şunu değil mi?
Yok ya.
Bunu seçiyoruz değil mi Maya?
Onu seçtim.
Arkadaşlar Maya bu pembeyi seçti. Ben de bu maviyi seçtim.
Siz hangisini seçtiniz yorumlara yazın.
Dişleri var ya.
Senin olsun o.
Benim zaten.
Ya çok güzeldi, ben alacaktım.
Ama sana söylemem gereken bir şey var.
Aa.
O evcil hayvanlardan biri sürekli yanımda belirip kayboluyor, yemin ederim.
Aa, özellikle hayvan geliyor.
Sadece şizofren olduğumu sanıyordum. Ta ki olaylardan birinde farklı bir renkle yeniden ortaya çıkana kadar.
Bir tane parlak oluyor.
Bak!
Dedim.
Bu işte.
Parlak oluyor.
Parlak olmuyor Mayacığım. Bu
Değişik renkte diyor be.
Alice Harikalar Diyarına gelen, güncellemede gelen kedi bu.
Bak yeşil oluyor. Vücudu yeşil oluyor.
Zaten böyle.
Değil, mavi.
Bir de Gossip Girl'ün yeni tarzı.
Çok güzel, ben beğendim.
Ya değişik.
Eskisi bayağı çirkindi. Ay o ne paspas.
Mavi ile pembeyi karıştı.
Varoştu o, varoş.
Mavi ile pembe karışımı. Acaba hangi iki kişinin en sevdiği renkleri?
Acaba kimin?
Benim en sevdiğim renk mavi yani.
Benimki pembe.
Benimki mavi.
Benimki pembe.
Kostümü ne renk?
<laughs> Mavi pembe.
Mavi pembe.
<laughs> Mavi pembe.
Fırtınadan sonra.
Aa, fırtına çıkıyor.
Pizzacı nerede?
<gasps> Pizza boy kayboldu aha.
Pizzacı yok. Pizzacının önünde duran adam yok.
Pizza boy?
O pizza boy mu?
Hmm.
O pizza boy mu?
Günaydın Özgü ya. <laughs> Adam yıllardır orada duruyor be.
Onun yerinde sadece toprak yığınları, aletler, koniler ve inşaat gürültüsü.
Aha fırtınadan uçtu gitti adam. Adamı kimse tutamadı ya.
Mimar, inşaatçı, belediye başkanı, herhangi bir şey diyeceğim.
Ay kayboldu adam.
Hayır Maya, PK XD'yi tüm doğallığından arındırıp her yere, yok Mayacığım, her yere apartman dikecekler.
Ne, belediye başkanı mı seçecekler? Ha.
Hani gördük ya bunun şeyinde.
Ne güzel.
Resmen Amerika'ya çeviriyorlar ya.
Evet, lüks olacak işte. Oh be, sonunda o ne köy kasabası gibiydi Özgü.
Japonya'ya dönecek mi? Tokyo'ya dönecek.
Tamam dersin.
PKX.
Köyde yaşıyoruz gibiydik.
Öyle miydik?
Evet.
Sadece bir dilim pizza istiyorum.
Ah.
Ve merakım midemden daha güçlü. Orada ne inşa ettiklerini düşünüyorsun diyor.
Oo. Dur, XD hype mi?
Dur bir Mayacığım, şuna bakıyoruz ya.
Ha, o sonraki konuymuş.
<laughs>
<laughs> Aa.
Pizzacı dükkanı nerede?
Aa, pizzacıyı kaldırmışlar.
Ulan sizin var ya.
Bizim 6 yıllık pizzacımız nerede?
Nerede benim 6 yıllık pizzacım?
Bizim orada ne anılarımız vardı. Pizzacıyı kaldırıp restoran yapacaklar. Ay.
Ah.
Ah.
Gitti bizim pizzacı ya. Ne anılarımız vardı ya. Buluşuyorduk pizzacıda. Pizza yiyorduk. Ah.
Peki.
Ne?
Oradaki alan ne? Sky ve Admin. Yine Sky ve Admin ve Nimda yok.
Ah. Hani yok be.
Sky ve Admin var. Nimda yok.
Nimda'yı ay ortadan kaldırdılar. Bu adam isyan çıkarıyor diye, durup durup küsüyor diye. Ay yapılacak hareket mi bu?
Ben her türlü Nimda'nın yanındayım. Bence buraya restoran inşa ediyorlar. XD hype ne demek?
Hype mi?
Şimdi XD hype pk xd içeriği üreten herkes için yeni bir ödül programı.
Ah. Arkadaşlar yeni özellik.
Evet, herkes, yani biz de dahiliz.
Evet.
Videolarınızda oyun içi başarıları dönüştürmene ve evrene pk xd topluluğunun gücünü göstermenin zamanı geldi.
Nasıl yapacağız?
Nasıl çalışıyor ve hangi ödülleri alabiliriz?
Ha.
Nasıl katılabiliriz? Muhteşem bir pk xd videosu oluşturun. Birinci adım.
Tamam.
Videonuzun açıklamasına oyuncu adınızı, örneğin GossipGirl000 ve hashtag XDHype ekleyin.
Ha, ekleyelim.
YouTube'a video veya kısa video veya TikTok'a ekleyin. Biz YouTube'a ekliyoruz. Formumuza gidin, oyuncu adınızı ve video bağlantınızı girin.
Ha, form göndereceğiz. Bir tane video mu gönderebiliyoruz?
Evet.
İşte bu kadar tüm bilgiler.
Maksimum heyecanı nasıl... Tamam. Kazanmanın 3 yolu. Bireysel hedef, onaylanan video sayısı aylık, 5 onaylı video, 30 mücevher, 30 onaylı video.
<gasps> Aa, dur. Ödül var. Ha, kaç tane video gönderirsen bak.
Bir dakika, bir dakika.
30 bin jeton, 150 mücevher.
30, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
150 ne be? 150 elmas veriyor.
İşte 150 mücevher veriyor da. <laughs> Pardon da benim 100.000 elmasım var.
Evet, onu da alırım ben Özgü, merak etme.
Ya sen katılabilirsin ama.
Evet. Aa, dur dur bak. 100 bin görüntülenme özel bronz tavuk.
<gasps>
<gasps> Pet veriyor. Kimse de olmayan pet.
Video başına.
Kimse de olmayan pet sende olacak.
Alalım o zaman.
Senin kesin olur. Oha.
500.000 görüntülenme.
Oho. Altın tavuğu alalım arkadaşlar. 1 milyondan fazla görüntülenme. Senin hedef bu olsun, tamam mı?
Bir dakika, kısa video da oluyor. Yani Shorts'un 500.000'den fazla görüntülenir ki.
Görüntülenir. Normal videonda da 100 binden fazla görüntülenir ki.
Arkadaşlar bana video fikri yazın lütfen. 500.000 görüntülenecek bir video fikri.
Evet arkadaşlar, bugünden itibaren başlayalım.
Ve size bir şey söyleyeyim mi? Hanginiz 500.000 görüntülenecek bir video fikri verirse bana ve eğer görüntülenirse o kişiye çok büyük bir ödül vereceğim.
Evet arkadaşlar, fikri verirken de bak bu yorumun altına yazın.
Evet.
Fikri verirken de PK XD'de adınızı ve numaranızı da yazın yanına.
Evet, fikir verirken. Ki biz size, evet.
Evet, nasıl ulaşacağız biz size?
Tüm ödüller ay boyunca biriktirilir ve bir sonraki ayın başında teslim edilir. Ve evet, aynı anda birden fazla ödül kazanabilirsiniz.
Vay, bir ay sonra açıklanıyor kazandığımız ödüller.
Yani eğer 500.000 görüntülenme alırsam hem gümüş tavuk hem bronz tavuk kazanacağım, öyle mi?
Ve video başına ve bir ay 10-15 tane tavuğun olabilir, düşünsene.
Oha!
Ha, paylaş benimle. Bana da ver ne olur. Benim olamayacak çünkü.
Ne oluyor Maya?
Ne olur benim olamayacak.
Bir dakika ya.
Ne olur bana da ver.
Bir dakika ya. Bir dakika ya.
Ah.
Daha dün benimle kavga edip sen kesin ben diyen sen değil miydin Maya? Seninle bir daha çekmeyeceğim diye.
Yok be. Biz can dostuyuz. Küser miyim ben sana hiç?
Evet, her gün.
Yok be. Hayatta küsmem.
Minişlerime bakmışsın geçen gün. Minişlerimi kurcalamışsın.
Yok be.
Kafasını koparmışsın, izledim ben.
Ha olur mu Özgü? Ben kafasını koparmadım.
Kapak resmini gördüm. Vücudu ayrı, kafası ayrı duruyordu elinde.
Hadi izledin mi?
Ha. Ha, izlemedim ama.
İşte ben koparmadım. Onun kafası kopuk buldum ben. Dikkat çeksin diye öyle yaptım. İzleme sen onu.
Neyse, toplumunuza duy.
Aa tavuklar bunlar.
Oy, altın en çirkini bu arada.
Yok güzel.
Gümüş çok güzel.
Altın en değerlisi Özgü, saçmalama.
Gümüş çok güzel arkadaşlar. Ben gümüş istiyorum şu an.
Kimsede olmayan tavuk sende olacak, düşünsene.
Yeni pk xd genel Discord.
Aa.
Yeni, artık evrenimizde gerçekleşen en harika şeyler hakkında bildirimler alacaksınız. Hazır mısınız? O zaman benimle gel.
Ha.
Arkadaşlar, Discord'a katılmak için siz bu bağlantıyı tıklayacaksınız.
Evet artık.
Oradan da giriş yapacaksınız.
Tamam neyse hadi.
Ekstra dedikodu.
Ha.
Wow.
Evet.
Ama pizzacının gizemi biraz bekleyecek gibi. Çünkü yine o zaman geldi. Arkadaşlar en son Pet Shop var ya. Orada coming soon yazıyordu ya hani pet mutasyonu yeri.
Ay evet ya.
Biraz bekleteceğiz. Çok az sonra gelecek dediğinde biz 3,5 4 yıl boyunca bekledik arkadaşlar.
2 yıl, 2 yıl. 2 yıl bekledik be.
4 yıl bekledik arkadaşlar.
Aa doğru, 4 yıl sürdü. <laughs>
Yani yaşlanacağım <laughs> yani herhalde üniversiteden falan mezun olacağım geleceğinde.
Neyse.
Arkadaşlarınızı bir araya toplayıp gruptaki en şık kıyafeti giymenin forma tasarladığını biliyor.
Aa.
Forma istemiyorum.
Ne?
Kimin patron olduğunu... Forma mı tasarlayacağız?
Aa!
Cadılar Bayramı hiç biter mi?
Bitmedi mi ya?
31 Ekim'de bitmiyor muydu? Eğer etkinlik sırasında gizli bal kabaklarıyla Cadılar Bayramı zırhınızı tamamlamadıysanız hala bir şansınız daha var.
Ha evet evet, biz tamamlamadık. Sende de yok, bende de yok.
Evet, bu sefer mağazalarda da satışta olacak. Takipte kalın ve kaçırmayın.
Oh.
Peki uğraşanlar ne yapacak?
Aa, gerçekten ha.
Uğraşanlar ne yapsın?
Boşu boşuna mı topladınız onca sürpriz kutuyu?
Ve arkadaşlar
Ben iyi ki toplamadım.
bitti. Ama benim En ilginç bulduğum şey
Ay evet arkadaşlar, bu ne demek oluyor? Bir yorumlara yazın ya.
gerçekten.
Çok güzel. Apartmanı sana mı getirmişler yoksa apartmanda bir daire mi senin?
Bir dakika bak, İngilizceye çevireceğim. İngilizce aslını göster diyeceğiz yani.
Ha evet evet, dur tamam bakalım İngilizce ne yazıyor orada? Ozgüş TV yazıyor mu?
Apartment diyor. Apartman diyor. Evet.
Özgüş TV'nin apartmanını gördün mü diyor.
Bak tahmin ettim. Türkçe'ye daire olarak dönüşüyor. Apartman, benim apartmanım var.
Aa, ay.
Arkadaşlar <laughs> yani.
Ama diyor ki bak yalnız değil diyor. Öyle diyordu değil mi? Ne diyordu? Yalnız değilim mi diyordu?
Evet.
Ne diyordu o?
Sanırım burada yalnız değilim diyor.
Değilim mi diyor?
Evet.
Değil demiyor mu?
Ama burada yalnız olduğumu düşünmüyorum diyor.
O kendine diyor.
Ay.
Yalnız değil Özgüş TV diye kastetmiyor muydu?
Öyle işte.
Hani değildi? Hani Özgüş TV'nin yanında Maya'ydı ben haydi. Hani öyleydi?
Ha?
Değil işte.
Maya demedi zaten.
Hatırlamamışlar beni. Bir tek sana gelmiş.
Hayır Maya. Mayacığım.
Al boşuna çal apartmanı. <laughs>
Hayır. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Kapat.